Yaptığımız şap işleminden sonra şapın üzerine elastik kalekinle çimento karışımı bir şerbetleme yapıyoruz. Ee, şapı hem beslemesi hem şapın kazınmaması için uygulama yapıyoruz. Yani laminant olan bölgelere, olacak olan bölgelere bunu uyguluyoruz. Daha sonrasında bunun üzerine bir yarım santimlik, beş milimlik köpük ya da bir şilteyle laminant uygulayacağız. Ama öncesinde boyasını tamamlayacağız dairenin. Daire gördüğünüz gibi ince sıva. Alç olayı yok. Bura direkt bir astar, sonra bir boya yapılacak. Tavanları, duvarları. Odaları bu şekilde e, şerbetliyorum. Hem şapı besliyor, hem yerler kazınmasın, hem şap sertleşsin amaçlı bu yapılıyor. Şimdi bu şapı biz cıvık harçla da yapabiliriz ama cıvık harçla yaptığın zaman mastar istediğin şekli çıkarmaz. Mastarda çünkü bir buçuk iki santimlik bir bükülme olur orta kısmında. Mastarın bükülme göstermemesi için de harca istediğimiz şekli vermek için de harcı yarım ıslatmamız gerekiyor. Hem de cıvık harçlar çatlar. Böyle büyük çatlaklar oluşur. Ondan dolayı en kaliteli sistem bu sistem. Bunu uyguluyoruz.